Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Demirci. Hangar oyunlarına hepinize merhaba. Bugün masa üstünde görev çubuğunun rengi nasıl değiştirilir adlı videoma hoş geldiniz. Şimdilik geliyorsunuz masa üstüne. Şuraya sağ tık yapıyorsunuz. Kişiselleştir, kişi, pişi pişi, işte buna tıklıyorsunuz. Ondan sonra buradan masaüstünün temasını seçiyorsunuz. Yani sevdiğiniz bir şey yapıyorsunuz. Mesela bu rengi beğenmediniz. Şöyle yapalım. Şöyle şu rengi beğenmediniz. Değiştirebilirsiniz. Renk buradan şöyle nasıl yapsam? Değişiklikleri kaydet. Buraya gelirsiniz. Burası değişir. Evet arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.